Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sorduğunuz ve e, nasıl olduğumu e, düşünmeniz bile yeterli benim için arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, şimdi birkaç bir şey hatırlatmadan önce açılıma geçmek istemiyorum. Öncelikle bu açılım deste seçli bir açılımdır. Yani birinci deste, bu deste, ikinci deste Yusufçuk olan mum. Bu da e, büyük ihtimalle hmm, değişik bir mumdu. Çok beğendim, beğendim. Çok beğenerek aldım. E, bu da farklı bir mum. Bu, bu Yusufçuk mumunu da çok severim. Sizler hangisi size uyumlu geliyorsa ikisinden bir tanesini seçip açılımı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle e, şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar, kanalıma olmuş olduğunuz desteklerden ötürü hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar, çekilişe katılmak için kanalıma abone olup, beğeniler atıp, mesajlar atıp, özellikle mesajda da çekilişe katılmak istediğinizi belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Ee, bir kere şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen e, izlemeyin, bu açılımlar sizlere uygun değildir. Çünkü ben kanalımın abonelerine niyet alarak açılımlar yapıyorum. Ee, bilgi vermek istedim. Öncelikle niyetim bu yönde, mottom bu yönde, totemim bu yönde arkadaşlar. Ee, sizler kendinize birebir uyum sağlamasını istiyorsanız bunlar kolektif adına yapılmış açılımlardır. Birebir uymasa da arkadaşlar sizlere bir tane de olsa mesaj veriyordur. Bunu da söylemek istiyorum. Sonraki zamansız zamana açılan açılımlar ne zaman izlerseniz işte sizin için o zaman geçerli olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, her daim sevgi paydasında alma verme dengesini sağlamak adına e, lütfen beğenilerinizi atın. Aboneliklerinizi olun. Abone olmadan lütfen dinlemeyin. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Deste seçli bir açılım olduğu için kanalımızın zaten bu videonun başlığında göreceksinizdir. Kimin aklındayım, kimin kalbindeyim adlı bir açılım olacak bu. Ee, önce e, kartları açacağız. Sonrasında da hani geçmişle alakalı mı, geçmişten gelen biri mi, aklınızdaki kişi mi ya da yeni birileri mi, onlara bakacağız. E, hepsini tek tek yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler yoğunlaştıktan sonra ben birinci desteğiyle başlayacağım. E, ikinci desteği kenara alacağım. Ee, yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup desteklerinizi benden esirgemediğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız arkadaşlar.
Evet, şimdi yavaş yavaş e, niyetlerimizi alalım. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu dolu varlığın ruhunu çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Enerjilerinizi gönderin. Yavaş yavaş açacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan da yararlanmak istiyorum. Bunlar sonradan açılacak. Harf çekeceğim arkadaşlar size. Şuradan uzanıp bir destem daha var. Onu da alayım. Yardımcı bir kart. Onu da alayım. Haydi bakalım. Arkadaşlar sesim geliyor mu bu arada? Sesle alakalı bir sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Evet. Hadi bakalım yavaş yavaş açalım ve okumaya geçelim. Çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Çark, kader çarkı. Aa, arkadaşlar bir kere bu kişi sizin ruh ikiziniz. Ve aranızda dini faktörler yaşadığınız biri olabilir. Yani aynı din mensubu olmayabilirsiniz ya da aranızdaki engel her neyse dini faktörler olmuş olabilir arkadaşlar. Bir kere ilk kartım diyor ki mutluluğa yolculuk. Sadece olayların akışına bırak. E, dürtü olmadan, zorlama olmadan, evet senin hakkında çok şey düşünüyorum ve seni özlüyorum. Sana yakın hissediyorum. Birlikte bir şeyler yapmak istiyor, istiyor musun? Birlikte güzel bir gün geçirmek mi ya da bir gezintiye çıkmak mı dedi.
Genel itibariyle arkadaşlar burada bana geçmişten biri olduğu söylendi. Yani e, şunu söylemek istiyorum ki yani genel anlamıyla e, terk etmiş veyahut da e, sizi bırak, bırakmış, ayrılık yaşadığınız biri olma ihtimali çok ama çok yüksek. Vakti zamanında kadersel olarak bir birleşme yaşanmış, hiç aklınızda yokken arkadaşlar bu birliktelik yaşanmış e, ve e, yeni bir başlangıç yapmak istemişsiniz ve başlamışsınız. Ama ilerleyen vadelerde bu kişinin iki arada bir derede kaldığı durumlar olduğu için bir terk etme yaşanmış. Yani e, gitmiş gitmiş ama aklı her zaman sizde kalmış olan biri. E, bu kişinin bir mahkemesi var arkadaşlar. Yani e, bazı şeyler gözden geçiriliyor. Bir ayrılık dönemi içerisinde olabilir, bir mahkemesi olabilir ama sizler e, gerçekten e, olumlu bir anında, hayatınızın tam olumlu bir anında e, bu kişiyle bir birliktelik yaşamışsınız. Gerçekten hani çok güçlü ve aniden ve beklenmedik bir ilişki başlamış. Sonrasında karşı tarafın e, dengede kalamaması. E, burada sanki bana böyle şu da geldi. E, yani aranıza girmiş olan biri olmuş olabilir ya da karmik bir partneri olmuş olabilir. Çünkü genelde ruh ikizi bağlantılarında bir taraftan bir taraf evli oluyor. Ee, bu kişinin karmik bir partneri olabilir, evli olmuş olabilir. Ha bunlar değilse de arkadaşlar sanki araya girmiş olan birileri var. Bir şey de şöyle arkadaşlar, araya girmiş olan büyük bir faktör de dini faktörler arkadaşlar. Din, e, yani dini faktörler derken dini yetiştirme şekliniz, ruhsal yolunuzdaki e, aşk hayatınızı etkilemiş aslında. Burada ruh ikizi var. Affetmek istiyor, affedilmek istiyor sizler tarafından. E, bir uzaklaşma var. Aslında bu uzaklaşma her neyse arkadaşlar, yani e, yol, mekan, mesafe de olabilir ama e, sizi bırakan taraf e, sizi çok fazla düşünüyor. Kimin kalbindesiniz, kimin aklındasınız diye sormuştuk ya arkadaşlar. Uzun bir zamandan beri. Burada saat geliyor. Hani zamanı gelmiş aslında bir şeylere itiraf edilmesi için ama sanki aranıza girmiş olan hem dini faktörler hem aranıza girmiş olan karmik bir partnerden dolayı iki arada bir derede kalan biri olabilir. Eğer bu kişiyi hiç tanımıyorsanız da arkadaşlar bir başlangıç yapma ihtimali birazcık sıkıntılı olabilir. Çünkü sanki aklında e, bir gitme arzusu var. Bulunduğu mekandan gitme, uzaklaşma, yer değiştirme, yenilenme ve özgürleşme durumları var. Ama bunlar kiminle yapılacak? Sizlerle birlikte yapılacak olan e, durumlar. Evet, bu kişi karşınıza geldiğinde şunu hissedeceksiniz. Ruh ikizim.
olduğunuzu fark edeceksiniz. Ee, böyle bir gitme enerjisi sürekli olan bir enerji olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, genel itibariyle de arkadaşlar burada şu enerjiyi aldım. Hani bu kişi artık mutlu olmak istiyor. Anlık mutluluklar değil, uzun süreli, uzun vadeli e, birliktelikler istiyor. E, geçmişte yaşamış olduğu ilişkilerden dolayı e, affedemediği bazı şeyler var. Aslında affetmeyi öğrendiğinde kendisini de affedecek ve e, size adım atmayı e, teklif edecek. Burada e, yenilenme arzusu var. Eskisi gibi olmak istememe arzusu var. E, hayatında büyük bir döngü, büyük büyük bir e, dönüşüm var. Eğer e, evliyse bu kişi karmik partnerden ayrılma durumu olma ihtimali yüksek. E, ev değişikliği, iş değişikliği olması muhtemel. E, karşınıza ne zaman çıkar? İş yerine gelen biri olabilir ya da yakın bir vadede sizi e, seyreden, izleyen ve gözlemleyen biri olabilir. E, evet, e, sanki burada şu da var arkadaşlar, dediğim gibi zamanı gelmiş, uzun süredir sizleri gözetleyen biri olarak geldi bana. Yani yeni tanımış, yeni farkına varacaksınız. Yani uzun zamandır yanınızda olan ama yeni farkına varacağınız birinin kalbinde ve aklındasınız arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum ve ruh ikizi çıktı. Hadi bakalım. İsim, isminde veyahut da soy isminde olabilir ya da olmayabilir arkadaşlar. Harfler çekiyorum. yedi tane çekiyorum. T harfi, yumuşak G, E, L, A, Ö ve Y harfi arkadaşlar. Olabilir, olmayabilir ama e, genel itibariyle bazı şeyler affedilemiyor ama affetmek için de elinden gelen tüm çabayı sergileyecek. Yani birazcık geçmişle alakalı sıkıntıları olan biri. Ee, ama dediğim gibi zamanı gelmiş bazı şeylerin yakın bir vadede hem kader çarkı hem de zaman kartı bana der ki aslında zaman çok belli etmiyor tarot ama yine de diyor ki mutluluk zamanı.
Mutluluk zamanı sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Bunu da söylemek istedi kendisi. Peki, ikinci desteğe gelelim bakalım. İkinci deste bize ne söyler? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ya da hani diyoruz ya, kim beni düşünüyor? Sorumuz buydu. Kim sizin, kimin kalbindesiniz ve kimin aklındasınız? Onunla ilgili bir deste seçli bir açılımdır arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar araya gelmeden önce çekilişimiz var biliyorsunuz. Bu ayın sonunda e, Eylül bir gibi arkadaşlar açıklayacağım. Sonrasında açılıma geçeceğim ama öncelikle kanalıma abone olmanız, beğeniler yapmanız ve çekilişe katılmak istiyorum yazmanız çok önemli olacak. Ee, ve dediğim gibi kanalıma abone değilseniz lütfen ama lütfen izlemeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Alma verme dengesinde kalalım. Küçük kanalımız büyüsün. Büyüdükçe çekilişler çoğalsın ve ben hepinize ulaşabileyim istiyorum. Ha diyorsanız ki ben çekilişi beklemek istemiyorum. Ee, sizden açılım, yani özel açılım almak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş D M'den bana yazabilirsiniz. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum. İkinci desteğe geçelim bakalım. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve kartlarınızı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Evet, seçiyorum bakalım. Kusura bakmayın. Telefonum çalıyor bu arada. Şöyle yapsam. Arkadaşlar yayında mıyız? Arkadaşlar yayında mıyız? Evet. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, yavaş yavaş açalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Diyor ki sonundayım, tamamen yanmış, her şey beni hasta ediyor. Şu anda her şey kafam içinde büyüyor. Artık yapamam, ben sadece insanım. Lütfen beni şimdi yalnız bırak. Hayatımda neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum ama bu durum beni yoruyor. Bunu yalnız yapmalıyım diyor. Sanki hayattan yorulmuş ve size şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar. Sanki sizler e, bu kişiyle karşılıksız bir aşk yaşadığınızı düşünmüşsünüz. Ee, burada şu da var arkadaşlar. Ee, bazı şeyler üst üste gelmiş ama Başak Burcu olma ihtimali yüksek olan bir e, kişi. Bu kişi arkadaşlar Başak Burcu çıktı. Onu söylemek istiyorum. E, genel itibariyle Başak Burcu burada veyahut da arkadaşlar terazi, e, ikizler terazi veyahut da kova olma ihtimali yüksek olan e, bir e, kişi olabilir. Ama genel itibariyle geçmişe çok fazla bir özlem var. Sizler belki e, karşılık vermediğiniz bir ilişki olabilir bu. E, ama tekrardan bir ilişkiye şans verme ihtimalinizin yüksek olduğu bir kişinin aklında ve kalbindesiniz. Onu söylemek istiyorum. Ee, özlem var. Geçmişe çok fazla özlem var. Ee, bırakma enerjisi var. Sanki bazı şeyler e, yoluna girsin diye e, bazı durumları bırakmış olma ihtimali yüksek bu aklınızdaki kişinin ya da bu sizi düşünen kişinin. E, ani birden e, sanki size bir adım atmış ama şimdilerde birazcık geriye çekilmiş gibi geldi bana. Kendi dünyasına çekilmiş, nasıl yapmasını ya da nasıl etmesi gerektiği konusunda içine çekilmiş. E, Ateş sekiz, sekizlisi e, bazı haberler aldığınız bu kişiden e, söylüyor. Ara ara mesajlar atıyor olabilir size. Küçük küçük de olsa sizi yokluyor olabilir. E, ama çok fazla sizi özlüyor. Sizler sanki çok fazla karşılık vermemişsiniz ama e, diyor ki geçmişten birileri hayatınıza tekrardan geri geliyor. Belki de bu olayı siz yaşadınız. Belki de siz karşılıksız bir aşkın içerisindeydiniz ve e, karşılık bulamadığınız için bıraktınız. Bıraktığınız için de arkadaşlar şu an hani küçük küçük mesajlar alsanız bile kendi dünyanıza çekilmiş, e, neyi nasıl yapmanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da hani artık düşünmek istemiyorum, artık her şeyi oluruna bıraktım ama geçmişte çok büyük de bir özlem duyduğunuz burada net ve aşikar arkadaşlar. Geçmişe özlem var, karşılıksız bir aşk yaşadığınızı düşündüğünüz biri olabilir ya da bu kişi karşılıksız bir aşkla size bağlanmış olma ihtimali olabilir. Ama bazı şeyler bırakılmış, geride bırakılmış. Ee, hani çok fazla ısrarlı, çok fazla illa da olsun diyen e, birileri değil e, bu kişiler, bu kişi, bu sizi düşünen ya da aklında olduğunuz ya da kalbinde olduğunuz kişiler. Çünkü kendisini geriye çekmiş. Karşılıksız bir aşk yaşadığını düşünüyor olabilir. Dediğim gibi iki versiyon, ya siz ya da o kişi karşılıksız aşk yaşadığınızı düşünmüş. Ama diyor ki ilişkiye bir tek tekrardan bir şans verin. Çünkü diyor ki geçmişten birileri hayatınıza tekrardan geliyor dedi. Hadi bakalım. Bir bakalım. İsminde ya da soy isminde olabilir ya da olmayabilir arkadaşlar ama yedi tane kart çekiyorum. Niyet alıyorum ki en doğru bilgileri bize versin kartlarımız. Hadi bakalım. O. Şu da gelmek istedi. Ö, A, P, K, I ve Y arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diyorum ki kolektif adına sizler evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde sizler ne istiyorsanız sizler için o gerçekleşsin. Ee, alıp kabul edebilirsiniz. Eğer size uymuyorsa kabul etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Kocaman kocaman öpüldünüz. Görüşmek üzere. Bay bay.